ONALTINCI DEVA. Ey sıkıntıdan şekva eden hasta! Hastalık hayat-ı içtimaiye insaniyede en mühim ve gayet güzel olan hürmet ve merhameti telkin eder. Çünkü insanı vahşete ve merhametsizliğe sevk eden istiğnadan kurtarıyor. Çünkü innel insane leyatgâ en ra'âhu istagnâ. Şüphesiz ki insan kendini ihtiyaçtan uzak görünce azgınlaşıverir. Sırrıyla sıhhat ve afiyetten gelen istiğnada bulunan bir nefsi emmare şayanı hürmet çok ukuvvetlere karşı hürmeti hissetmez ve şayanı merhamet ve şefkat olan musibetzedelere, hastalıklılara merhameti duymaz. Ne vakit hasta olsa o hastalıkta aczini ve fakrını anlar. Layık hürmet olan ihvanlarına ihtiram eder, ziyaretine gelen veya ona yardım eden mümin kardeşlerine karşı hürmeti hisseder. Ve rikkati cinsiyeden gelen şefkati insaniye ve en mühimi bir hasleti İslamiye olan musibetzedelere karşı merhameti hissedip onları nefsine kıyas ederek onlara tam manasıyla acır, şefkat eder, elinden gelse muavenet eder, hiç olmazsa dua eder, hiç olmazsa şer'an sünnet olan keyfini sormak için ziyaretine gider, sevap kazanır.